Herkese merhaba. Nihayet hava çok güzel. Günlerdir İzmir'de yağmur vardı. Her yeri sel götürdü. Şimdi bugün de cumartesi. Güneş açmış, herkes kendini dışarı bırakmış. Hakikaten çok kalabalıktı trafik. Şehir içinden zor çıktım. Böyle bir sizinle konuşmak istedim. Hafta sonu yayını yapacağım. 9-13 Şubat haftası, yani Şubat'ın ikinci hafta içi İstanbul'da olacağım. Arabayla geleceğim. Bir gönderi yayınladım ama çok yorum yapan olmadı. Hani aslında abonelerimin çoğu İstanbul'dan, izleyenlerimin çoğu, izlenme sürelerinin çoğu İstanbul'dan. Ama hani hatta gelmiyor musun, ne zaman görüşeceğiz, tanışacağız diyen insanların da çoğu İstanbul'dan ama geliyorum deyince çok ses seda çıkmadı. Neyse, sorun değil. Yani ben geleceğim haftaya. Akşamları da genel olarak müsait olacağım. Bir iş, eğitim, toplantı vesaire nedenlerle pazartesiden sabahtan cuma akşamına kadar İstanbul'dayım. Buradan onu duyurayım tekrar. Görüşmek isteyen olursa, bir kişi bile olsa dışarı çıkabilirim. Ama şöyle, hani İstanbul'un trafiği malum, çok yoğun oluyor, biliyorum, farkındayım. Anadolu yakasındaki arkadaşların gelemeyeceğini zaten tahmin ediyorum. Ama Zeytinburnu'nda olacağım ve İstanbul'u da çok iyi bilmiyorum, doğruyu söylemek gerekirse. Hani navigasyonla ancak bir yerden bir yere gidebilirim. Kolay ulaşabileceğim, işte başımın derde <laughs> girmeyeceği bir yer seçilirse gelmeye çalışırım. İyi de olur hani, çünkü çok sık gelemiyorum. Anca bir belli bir amaç olması lazım, işte eğitim, iş gibi. O zaman ancak gelebiliyorum İstanbul'a. Yılda bir veya iki defa en fazla oluyor o da. Şimdi birkaç bilgilendirme yapayım. Hazır kayda başlamışken biraz karışık olacak ama işte genellikle biliyorsunuz faydalı olmaya yönelik yayınlar yapıyorum. Çoğu şey eğitim amaçlı, yayınlarımın bilgilendirme amaçlı oluyor. Bu videolarımın altına gelen yorumlarda bazen sosyal medyada da aynı şekilde hani bu servislerin 0.16 kılavuzda geçtiği haliyle değil de 0.20 yağ kullanması. Neden 0W20 yağ kullanılıyor? İşte kılavuz 0.16 diyor. Ne oluyor? Bazen isyan ediliyor falan ya. Bizim atladığımız bir şey var arkadaşlar. Ben de ilk aracı aldıktan sonra bakım öncesinde birinci yıl, yani 15.000 kilometrem 9. ayda dolmuştu.
Gidip ya neden hani ne yağ kullanacaksınız? 0.20. Ya neden 16 değil? İşte kılavuzda bahsediyor. İşte Türkiye koşullarına uygun olan yağ 0.20. Bütün Türkiye Toyota 0.20 kullanıyor yetkili servisler. İyi, hoş. Karışmadım. Sonra bunu İbrahim Bey'le işledik bu konuyu. Hatta bir belki iki kere bu konudan bahsettik. Ve kendisi de zaten Toyota Türkiye satış sonrası hizmetler de çalışırken eğitmen olarak yetkin bir pozisyonda Türkiye koşullarına Japonya'dan farklı olarak veya dünyanın başka yerlerinden farklı olarak, merhaba ama yolun tehlikeli yerinde duruyorsun. Şöyle geçeyim. Hav hav vardı. 0.20'nin uygun olduğunu söylüyor. Hakikaten arkadaşlar atladığımız bir şey var. Kullanım kılavuzuna baktığınız zaman konunun başlığında motor yağı ile ilgili olarak aşağıdaki yazan bilgilerin parantez içinde Türkiye, Ukrayna, Moldova ve İsrail hariç olduğunu söylüyor. Yani orada yazan bilgiler ilk tercih 0.16 olmadı 0.20, onu da bulamadın, motor yağsız kalmasın, sıkıntı olmasın, hadi 5 ve 30 kullanılabilir diyor ya, API standartlarını karşılayan. İşte parantez içinde o yazan bilgiler Türkiye, Ukrayna, Moldova ve İsrail hariç diyor yukarıda belirtmiş. O yüzden bizde 0.20 yağ kullanılmasının hiçbir mahsuru yok. Bence çok şey yapmayın. Hani bu konuda ısrarcı olmayın. Yetkili servisin işini yetkili servise bırakalım. Zaten sıfırı aynı sıfır. Hani zaten sıfır aşağı inmiyor ve soğukta çalışma başarısını gösteriyor. Yani motoru yağlama kapasitesinin iyi olduğunu. Her ne kadar ben bu konunun uzmanı olmasam da epey bir hani araştırıyorum, okuyorum vesaire. Ben de kullanım kılavuzunu defalarca inceledim. Yani 0.20'nin de uygun olduğunu orada ikinci seçenek olarak, ama bizim ülkemiz için aslında artık o birinci seçenek oluyor. Uygun olduğunu yazıyor. İşte hani şeyi de işledik biliyorsunuz, marka. İşte bir tanesi mesela İzmir'de iki yetkili servis var. Biri Toyota motor yağı kullanıyor ki onu bildiğim kadarıyla Mobil'e ürettiriyor. Mobil firmasına, kendisi üretmiyor. Diğeri işte Petrol Ofisi kullanıyor mesela. Ya bunun da bir sorunu yok. Sonuçta yağın kimyasal bileşiminin aynı olduğunu düşünüyorum. Yeteri kadar motorumuzu yağlıyor. İşte benim şimdi 55.170 kilometreyi gösteriyor ve araç neredeyse 3 yaşında. Çok şükür o gün bugündür mekanik anlamda, elektriksel anlamda. Elektriksel anlamda bir sigorta temassızlığım olmuştu. Sağ olsunlar hemen giderdiler herhangi bir ücret almadan.
Ama mekanik olarak herhangi bir sorun yaşamadım. <clears throat> Geçenlerde bir motor yağını kontrol ettim. Biliyorsunuz onun bir usulü var. İşte motor sıcak olacak. Aracı getirdiniz. İşte benzinli motor durduktan sonra bir 10 dakika bekliyorsunuz. Hafif süzülüyor. Sonra seviyesine bakıyorsunuz. Ama gerçekten mesela aracım 55 binde, yani 45 binde bakım yapıldı ve <clears throat> 45 bin, 10 bin kilometre yol almışım. Bunun neredeyse yarısının da elektrikli modda gittiğini, yani 5000 kilometre benzinin çalıştığını düşünürseniz yağ aslında kirleniyor arkadaşlar. Hakikaten yani 15.000'i kesinlikle geçmemek lazım. Zaman olarak da bir yılı geçmemek lazım. Çünkü yağ natürünü kaybediyor. Geçenlerde bir arkadaşımız sormuştu ya işte çok az yaptım kilometre, yine de bakıma gideyim mi? Kesinlikle. Araç garanti dışı kalır. Gitmek lazım. Ha, garanti süresi bittikten sonra ne yapacağız? Uzun süre kullanmak istiyorsanız, değerinde satmak istiyorsanız, yani ben ikinci el bir araç alacak olsam ilk bakacağım şey düzenli rutin bakımları yapılmış mı olur? Bunlar önemli konular. Hava çok sıcak. Hani muhtemelen siz ısınmak için havalandırmayı açıyorsunuz. Ben serinlemek için 22,5 dereceye getirdim. Hakikaten biraz da kalın giyinmişim. Aslında tek bir sweatshirt var ama güneş vuruyor göğsüme ve müthiş sıcak. Klimayı o yüzden açıyorum. Bunun dışında arkadaşlar, Toyota'nın son reklamını seyrettiniz mi? Çok güzel. Halit Ergenç oynamış. Müzik eski bir sanırım İtalyan ya da İspanyol, tam hatırlamıyorum. İtalyan olabilir şarkısı ama çok popüler bir şarkı aslında. Orada söz yazarını Türkçe'ye Toyota Türkiye'nin CEO'su Ali Kaan Bozkurt Bey çevirmiş. Çok şaşırdım. Bravo. <laughs> Yani analar ne yiğitler doğuruyor arkadaşlar. Hem yöneticilik yapıyor hem şarkı sözü yazıyor. Çok hoşuma gitti. Ama tabii kırgınım. Beni oynatmamışlar. Benim de o reklamda yer almam gerekiyordu diye düşünüyorum. Neyse, sorun değil. Geçenlerde bir mail geldi Shell'den. Sizi özledik diyor. <laughs> Benim ilk yakıt alımımda kullanılmak üzere kartıma 100 liralık bakiye yüklemişler. Hani 1000 lira ve üzeri yakıt alırsam Shell Smart kartımla 100 lira eksik ödeyecekmişim. Ama yemez. Hani böyle 100 lirayla yön değiştirecek bir kullanıcı değilim. Artık Opet'ten almaya başladım. Çok da memnunum. Araçtan ödeme yapıyorum. Birkaç çeşit ödeme yöntemi var. QR kod var. Araçta ödeme var. İşte Opet Pay var. Var oğlu var. Oradan hallediyorum. Hiç sorun yaşamıyorum. Tek sorun biraz uzak. Yani uzak dediğimde belki 3 kilometre, 4 kilometre, bile 3 kilometre ya vardır ya yoktur. Ama iş yolumun üzerinde de var. İşten eve dönüş yolumun üzerinde de var. Sorun yaşamıyorum. Her zaman alışveriş yaptığım Shell hakikaten evime çok yakındı. Hemen ana yol çıkar çıkmaz Shell Türkiye'nin kendi benzin istasyonuydu.
Oradan uzun süredir alışveriş yapıyordum. Kestim. Shell herhalde hareket olmadığını fark etti ve bana mail attılar. Ama geçmiş olsun. Yani artık dönmem diye düşünüyorum. Videoyu aslında çok uzatmak istemiyorum. Dediğim gibi İstanbul'a geleceğim. Görüşmek isteyen arkadaşlarla seve seve Antalya'ya Kasım ayıydı galiba, değil mi? Hatırlamıyorum. Kasım'dı. Gittiğimde 3 tane izleyicimle buluşmuştum. Çok da güzel sohbet etmiştik, kahve içmiştik. Aslında geleceğim diyen 2 kişi de gelemediği halde 3 kişiydiler. Muhtemelen 5 kişi olacaktık benle beraber 6. Ama sorun değil. İzmir'de zaten her seferinde 10-12 kişiyi geçiyoruz. 12 kişiyi bu geçiyor. İstanbul'a geldiğimde de isterdim ki hani tanışalım, sohbet edelim. Özellikle yeni araç kullanıcılarıyla. Tecrübelilerin zaten çok ihtiyacı olduğunu sanmıyorum ama biliyorlardır araçlarını. Yine de hani bekleyeceğim. Haber veren olursa dışarı çıkarım. Koç Üniversitesi Hastanesi'nde olacağım ve akşamları da oranın misafirhanesinde kalacağım. O bölge çok bilmiyorum ama konum atarlarsa da arkadaşlar oraya gelirim. Bunun dışında söyleyeceğim şimdilik bir şey yok. Toyota Asistanım programı ile ilgili bir bilgilendirme videosu yakında yayınlayacağım. Bu aralar üst üste gelebilir. Biraz fırsatım var. İşlerim rahat. İşte haftaya da İstanbul'da olacağım. Akşamları boşum. Belki birkaç konu üzerinde düşünüp sizi video bombardımanına tutabilirim. İnşallah çok bayılmazsınız. Herkese iyi günler diliyorum. Kolay gelsin.